Mutfak, çamaşırhane, servis ve ikram ekipmanları, bu tarafı konuşacağız. TUSİD Başkanı Güçlü KAPLANGI bizle olacak. Güçlü Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi özellikle son gelen beyaz eşya rakamlarına bakıldığında Türk BES verilerinde biz hem ihracat hem de iç pazara dair verilerde büyüme rakamlarında biraz yavaşlama görmüştük ama bu sizin tarafa yansıdı mı? Özellikle hizmet sektörü, restoranlar, oteller, sizde nasıl bir talep var şu an için?
Endüstriyel mutfak sektöründe Güzem Hanım, geçtiğimiz yıla oranla %35'lik bir büyüme vardı sektörümüzde. İlk 3 ay verilerini biz toparladığımızda da yine ihracatta %12'lik bir büyüme var. Yani son 18 ayda %48'lik bir ihracat büyümemiz var ama buna mukabil olarak iç pazarda maalesef biraz evvel söylediğiniz gibi otel, restoran, kafe tarafında yatırımların ötelenmesi ve bekletilmesi söz konusu. Çünkü Covid döneminden çıkan işletmelerin çoğu yaklaşık bizim elimizdeki verilere göre 1,5 milyon kafe, restoran kapanırken buna karşılık 280 bin tanesi yeni açıldı. Dolayısıyla burada ciddi bir ikinci el ürün fazlası var. Dolayısıyla da üreticilerin yeni ürünlere talebi şu an için biraz bekletilmiş durumda. İnşallah iyi geçecek bu turizm sezonundan sonra elde edilen karlar sonucunda yeniden iç pazarda da bir hareketlilik bekliyoruz önümüzdeki yıl için.
Peki sizin özellikle tabii ithal girdileriniz var sektör olarak. Bu kurdaki son dönemdeki artış, öte yandan aslında bazı metaller, sanayi metallerinde fiyat artışı vardı ama şimdi biraz enerji tarafı hala yüksek kalsa da işte çelikte, alüminyumda biraz daha demir çelik fiyatlarında geri çekilme görüyoruz. Bunları da aktarır mısınız? İthal girdilerinizdeki fiyat artışları, maliyet baskısı nasıldı ikinci çeyrek için?
Açıkçası önemli bir konuya parmak bastınız. Çünkü evet, paslanmaz çelikte metaller kısmında son 2 aydır %7-8'ler ve varan gevşemeleri görüyoruz. Ama diğer taraftan kur tarafında ise şimdi biliyorsunuz asgari ücret zamları açıklanacak. Dolayısıyla bu konuda hem çalışan kesimde hem işveren kesimde çok ciddi bir konsensüs var bir zam olması gerektiği yönünde. Bu anlamda hiçbir sıkıntı yok. Ama %30-40 bandındaki bir zammın bizim üretim maliyetlerine ciddi etkisi olacak. Çünkü bizim ürettiğimiz endüstriyel mutfak malzemelerinin içinde işçilik maliyetleri %20 ile 35 arasında değişiyor. Yapılacak zam sonrası ürün fiyatlarına %8 ila %15'lik bir zam elde yapmamız gerekecek ki bu ihracatta döviz bazında eğer döviz de böyle baskılanmaya devam ederse ve artmazsa dolayısıyla bizim giderlerimiz artacak. Yurt dışındaki ihracat, ithalatçılar yani bizim ihracat yaptığımız firmalar %10-15 bandında bir fiyat artışını kabul etmeyecektir. Bu da son 2 yılda kazandığımız ihracat müşterilerini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacağımız sonucuna geliyor ki bunu bertaraf etmenin tek yolu da sürümden kazanarak üretimi arttırmak. Genel gider payını bitmiş malın maliyetinde azaltarak adedi arttırmak. Fakat sektörümüzün %95'inden fazlası KOBİ'lerden oluştuğu için bizlerin bunu yapacak yatırımları ulaşmamız zor. Yani sanayi arsası, fabrikalar, makineler ve işletme sermayesi gibi. Dolayısıyla bununla ilgili çözüm arayışlarımız kamu yönetimiyle devam ediyor.
Güçlü Bey, son sorum da şu, özellikle Türkiye'deki hem yani ithalat pazarlarına bakıldığında tedarik problemlerinde bir sıkıntı var mı? Hem de bizim buradan özellikle bu ürünlere dair ihracat kapasitemiz nasıl olabilir? Katma değerli bir ürün üretebilir miyiz? Oradaki iştahı nasıl görüyorsunuz?
Ham madde komponent tarafında tedarik süreleri uzamasına rağmen zincirde bir kırılma yok. Yani tedarik süreleri uzadı Covid sonrası. Biz buna kendimizi adapte ettik planlamayla birlikte. İhracat tarafında ise tabii biz ciddi anlamda dış ticaret fazlası veren bir sektörüz. 2,4 milyar dolarlık geçtiğimiz yıl ihracata karşılık sadece 220 milyon dolarlık bir ithalat gerçekleştirdi sektörümüz. Yani 2,2 milyar dolarlık net dış ticaret fazlası verdik. Kilo başı ihracat bedellerimiz de 4 dolarların biraz üstünde. Hedefimiz önümüzdeki yıl sonuna kadar 4,40 ortalamasına ulaşmak olacak.
Teşekkür ediyorum değerli katkınız için. TUSİD Başkanı Güçlü Kaplangı'yı ağırladık. Kısa bir ara.